Abicim, ben sizden kişiye özel evlilik teklifi paketi aldım.
He?
Ama burası balık pazarı gibi. Bu nasıl kişiye özel ben anlamadım yani.
Abicim şimdi senin kişiye özel evlilik standın burası. Sen burada duruyorsun, on beş dakikan var, tamam mı? Bak burada hemen böyle kameralar hazır. Buradan seni kaydediyorlar. Sonrasında da altına güzel bir istediğin müziği döşüyoruz, telefonla yolluyoruz.
Hayda.
Nazan! Nazan neredesin? Sözlüğümü kaybettim ya. Nazan! İkinci baharım. Nazan!
Oho, millet kalabalıktan sözlüsünü kaybediyor.
Abicim böyle Kapadokya bu arada çok revaçta abicim ya. Vallahi eğer sen teklifinden vazgeçiyorsan gidebilirsin. Bizde teklif edecek çok insan var.
Deli misin abi? Birazdan kız gelecek, ben nasıl vazgeçeyim?
Ha, eyvallah.
Peki daha böyle, daha kişiye özel bir, bir şey ayarlayamaz mıyız?
Ha. Vallahi daha kişiye özel süper paketimiz var. bin dokuz yüz doksan dokuz liraya olur sana.
Yanında soğan halkası mı veriyorsun?
Özel teklif metni veriyoruz abicim. Şöyle ki, diyelim ki mutasip bir teklif yapacaksın. Hemen burada hazır görüyorsun. Ya Rabbi, sen aklımda olanı kaderimde nasip eyle. Bu hatunu bana eş eyle. Dua ettim, hamdolsun, ey güzel hatunum olur musun?
Yani güzel ama bize biraz ağır gibi abi ya. Biraz ağır kaçar ha.
Öyle mi? Ha şimdi böyle bir de illere göre de teklif metnimiz var istersen.
O nasıl oluyor?
Şöyle ki abicim. Bak mesela, aa bak bu güzel. Eğer sevdiceğin İzmirliyse çok güzel oluyor bak. Alsancak'ta yürüdüğün yollarda çiçekler açtıran sen çiğdem gözlüm, hayatıma eş olur musun gülüm? Altına da İzmir Marşı ekliyoruz, yolluyoruz.
Yok ya abi. Şey ben bir şey hazırlamıştım, onu okumak istedim.
Öyle mi? Tamam sen gel, gel provanı yap kardeşim gel.
Pardon, bakar mısınız? Ya hiç boş yer var mı acaba?
Vallahi ben teklifimi otuz saniyede yaparım dersen flash teklif paketimiz var. Ne diyorsun? Yalnız onun içinde sana küçük bir hesap yapmam lazım.
Ha.
Flash oradan gelse bu.
Olur, olur, olur. Hiç sorun değil. Allah senden razı olsun. Yengenizi bayağı kızdırdım da barışmak için evlilik teklifi şart.
Öyle mi? Kızdırdıysan artı kızdırdım bu.
Ya kendisini aldattığımı öğrendi de.
Oo, artı aldattım bu.
<laughs> Ya hem de en yakın arkadaşıyla.
Artı en bu.
Hem de neyse canım ben konuştukça dibe batıyorum. Tamam ben okeyim. Beni götürebilirsiniz. Nerede ne oluyor?
Tamam, gel bakalım. Hikmet! Hikmet!
He, böyle mi abi?
Flash var burada, hazırlayın abi. Lan gün gidiyor.
Oğlum bu nasıl iş ya? Kişiye özel evlilik teklifi satın aldık. Evlilik tekliflerinin otogarına gelmişti.
Yeter aşkım. Seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin?
Aa, ayıp. <laughs> Tamam uğraşma artık, hadi uzadı. Bir daha.
Yeter aşkım, seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin?
Aa inanmıyorum. Nasıl olur böyle bir şey?
Neyine inanmıyorsun ablacığım? Her tarafta benimle evlenir misin yazıyor işte.
Pardon, sana ne kardeşim ya? Burada benim evlilik videom çekiliyor. Sen ne karışıyorsun be? Kerpiç suratlı.
Kerpiç.
Evet. Hadi yürü.
Tamam.
Hadi işine bak. Hayret bir şey ya. Daha, biraz daha duyguya gir ulan. Bir şeyleri söktün de vallahi tekmelerim ha. Hadi biraz daha coşkulu ol. Ulan.
Yeter aşkım.
Değil tamam mı?
Yeter aşkım, seni çok seviyorum. Be benimle evlenir misin?
Eğil, eğil, eğil. Ay inanmıyorum. Gerçekten şoktayım şu an. Bunlar sahi mi? Kestik. Tamam kalk yürü, yürü. Bana bak bir şey yapacağız. Daha böyle şeyle onu bağlarız oraya. Koyduk mu tamam.
Tamam.
Hadi yürü, yürü.
Kardeş, bak bir daha düşün bence.
Nasıl ya? Oluyor mu öyle? Ben düşünebiliyor muyum? Söz hakkım var mı benim?
Ha sen sen tamamsın ya. Sen tamam, tamam sen git hadi. Hadi sen git.
Aşkım.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.